Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.
Geldik bir sonraki çalışmaya. Çok heyecanlandım. Artık heceler, kelimeler üretmeye başlayacağız çocuklar. Hadi ilk olarak bunlara bakalım. Nedir bu? Güzel. El. O zaman biz şimdi daha önceki dersimizde öğrendiğimiz E harfiyle L harfini bir araya getiriyoruz. Ve bunu birlikte okuyoruz. Nasıl mı okumalıyız? İşte tam şöyle. El. El. Evet, harikasınız. Hadi bir kez daha benimle tekrar edin. El. El. Bunun yazılışına birlikte bakalım bir de. E ve L seslerini bir araya getirdik. Ne oluşturduk? El. İlk önce gördüğümüz harfi okuyoruz. E. Daha sonra L. E, L. El. Bunları birleştirerek okuduk. Harikasınız. O zaman geçelim bir sonraki kelimemize, hecemize. Bakalım burada ne varmış? Şimdi burada ilk olarak L sesi, daha sonra da E sesi var. Önce L, sonra E. Şimdi bunu birlikte söylemeye çalışalım. L, L, E. Ama aralık vermeden birleştirerek söyleyelim. L. Harika. Hadi birlikte tekrar edelim. L. Ne öğrendik? L. Harikasınız. Bir kez daha tekrar edelim. L. Hadi bunları bir araya getirelim yine. Bakalım. L, E. Bir araya getirdik. Yan yana yazdık. Ne oluşturduk? L. L. Çok güzel. Bunu da öğrendik. Hadi diğerine bakalım şimdi. Burada ne yapıyoruz? Burada ilk olarak öğrendiğimiz E harfi var. Sonra biraz önce öğrendiğimiz L hecesi var. Şimdi bu ikisini bir araya getirelim. Önce şu pembe olanı okuyalım. E, L.
E, L. Ele. Ele. Harikasınız. Bir kez daha tekrar edelim mi? E, L. Ele.
Atanın kitapları her an elimde.
Hadi diğer kelimemize geçelim o zaman. Bakalım burada ne yapıyoruz? Neydi bu? El. Güzel. Diğer hecemiz L. El, L. El, L. Elle. Çiçeğe elle, topa elle, değil mi? Elle yazıyoruz. İkisini bir araya getirdik. İki heceyi elle kelimesini oluşturduk. Hadi bir kez daha bakalım. El, L. Ve bir araya getirdiğimizde elle, elle. Güzel. Bunu da tamamladık. O zaman gelin bunları birlikte yazalım şimdi. Önce bir kez okuyalım. Ne yazıyordu? El. El. Harika. Şimdi yazıyoruz. Hadi başlayalım. İlk olarak ilk söylediğimiz harf E. E. L. El. Bir tane daha. E. L. El. E. L. El. Ne yazıyormuşuz? El yazıyoruz birlikte. Öğrendiğimiz ilk kelimemiz el. Bu da tamam. Bunu da yapalım. El. El. E. L. El. Tamam. Hadi bakalım. Diğerlerini de tamamlayın çocuklar. Evet, geldik ikinci çalışmamıza. Okuyalım birlikte. L, E, L, L. Ne yazıyoruz? L yazıyoruz. Evet. İlk önce L sesi, sonra E, L. Hadi bir tane daha. L.
L. Bunu da yazdık. Nasıl gidiyor çalışmalar? Güzel. Harikasınız çocuklar. Sabırlı olun, gayretli olun. Hadi bakalım bir tane daha. L. L. Bu da tamamlandı. L. Küçük E harfi bir aralığa yazılırken küçük I harfi ise iki aralığa yazılıyordu değil mi? Buna dikkat ediyoruz kurallara. Harika. Hadi devam ediyoruz bu arada. Sıranın sonuna kadar gelelim. L. Bir tane daha yazdık. Ve sıranın sonundaki L'yi yazıyoruz. L. Bunu da tamamladık. Diğerlerini de tamamlayın olur mu? Evet, geldik bu kelimemize. Bakalım ne yazıyordu? E, L, ele. Un eliyoruz değil mi? Elemekten bahsediyor. Ele. Hadi şimdi bunu yazalım. E, L, ele. E, bir sonrakine geçtim. E, L, ele. Bir tane daha. Boşluk bırakmayı unutmuyoruz. Bunların üstünden geçerken boşluklara dikkat ediyoruz. Ama kendiniz yazarken mutlaka uygun boşluklar vermeyi unutmayın çocuklar. Hadi başladık bu arada diğerine. E, L, ele. E, L. Bu da tamam. Bunu da tamamladık. Hadi diğerleri sizde. Tamamlayın bakalım onları. Hadi devam edelim. El, L. Bir kez daha. El, L. Elle. Hadi yazalım bunu da. El, L. Elle. Yanlış yapmaktan korkmayın bu arada. Hatalı yaparsanız, dışına çıkarsanız silin, tekrar yapın çocuklar. El, L, L. Elle. Bir tane daha. El, L. Elle. Haydi sıradaki. El, L. Elle. El, L. Elle. Tamam. Ben bunu tamamladım. Sıradakiler sizde. Hadi tamamlayın onları da. Yazma çalışmamızı da tamamladık çocuklar. O zaman kontrol edelim yazdıklarımızı. Bakalım. İlk olarak ne yazmıştık? Hem de okuyalım bu arada. El. El yazmıştık. Hadi kontrol edelim. Üzerlerinden geçtik. El yazdık. Bu sırada da boş kalan yerlere uygun aralıklar bırakarak el, el, el yazdık. Harikasınız. Diğerine bakalım. Burada ne oluşturmuştuk? Hangi heceyi oluşturmuştuk burada? Çok güzel. L. L. Bunu da kontrol edelim bakalım. Bunları tamamladık. Ve yine uygun boşluklar bırakarak L hecemizi yazdık. Bir sonrakine geldik. Burada ne yaptık? E, L, ele. Neymiş? Ele. Hadi yazdıklarımızı kontrol edelim. E, L, E, L, ele. Yine uygun boşluklar bırakarak ele kelimemizi yazdık buraya da. Bir sonraki ise okuyalım önce tekrar bir. El, L, elle, elle. Çok güzel. Bunları da tamamladık ve yazmamız gereken kısmı da buraya yazmıştık. Hepinizi tebrik ediyorum. Bence çok güzel yazmışsınızdır bunları çocuklar. Şimdi sayfamıza devam edelim bakalım. Ne geliyor karşımıza? Güzel bir çalışma geldi çocuklar. Ne diyor? Üzerinde L harfi olan uçurtmaları mavi ama büyük L harfi olmalıymış. Eğer büyük L harfini görüyorsan maviye boyayacaksın o uçurtmayı. Küçük L harfi görüyorsan da onları sarı renge boyamalısınız. Hadi bakalım. Büyük. O zaman mavi, küçük L harfi sarı. Bu şekilde tamamlayıp tüm sayfadaki çalışmanızı boyayın çocuklar.
Atanın kitapları her an elimde.
Çalışmanızı da tamamladıysanız birlikte kontrol edelim. Bakalım doğru yapmış mısınız?
İşte bakın mavi, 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 mavi. Büyük L harfleri mavi olarak boyandı. Sizin de doğru yaptığınızdan eminim.
Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.